Bedir Ömer diye çocuğun adı neydi? Hasan Er. O, Hasan pardon, adını, adını unuttum.
Geliyorum, bekle bekle bekle.
Diğer çocuğun adı.
Bir şey demek istiyor musun? Video değil mi şu anda?
Sana mı?
Yani Hasan istediğin şey diyebilirsin.
<laughs> Amına koyayım seni.
Aha S C S C S C olsun.
<laughs> Yok, video benim.
Video sen misin?
Ya.
Hayır, video benim.
Ah. Tamam, biriniz Yuumi, biriniz e, Zilean, biriniz de Karma alsın yeterli. Bu üçü alınsın. Kim oluyorsa alsın artık. Bak bunun kavgasını yaparsanız ciddiyim, oyunu bozarım bak.
Bir tane
Şöyle.
Yuumi, Zilean, Karma. Üçün, üçün. Amına koyayım Yuumi bana.
Senin ananı avradını.
Oha! <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Abi ben neredeyim ben?
<laughs> Ben nerede oynuyorum?
kalbimde.
Ne?
Oğlum kızı D C çağırsana.
O, o beyaz e-girl ya. Benle konuşmuyor. Yani e, mikrofonum yok diye her zaman.
Abi bu ne? Hangi garibanı kandırıp da aldı şu skin'i ya?
<laughs>
Hangi garibanı kandırıp? Hangi gariban?
Ve <laughs>
Bak bakayım benim win rate'ime kanka.
Abi Kaysa, Kaysa çok temiz bir e, boost hesabı.
Benim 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 win rate'ime bak lütfen.
çok, çok temiz bir boost ne ya?
Bu hesap.
Ezmeyin.
Ezilmeyin. <laughs> Ne olur.
Hasan bir yede yardım alabilir miyim? Teşekkürler.
Oğlum Urf'ta yardım istiyor. Az daha bir şey diyordum sana mal.
Ben ne Abi ben
Kanka e, şey e, Ömer sen de yardım etsene kanka, bir ulti Q at. Zilean kanka sen de gel bir yardım et bana.
Şu atarsan buraya çarpıyor.
Zyra yardıma gel Red'e.
Geliyor, cidden geliyor ya.
Selamun aleyküm.
Bak ama çalmayın, ne olursunuz çalmayın.